Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün İstanbul'da mezun olduğu Marmara Üniversitesi'nde kendi adının verildiği külliyenin açılışına katıldı. Marmara Üniversitesi mezunu olmaktan gurur duyuyorum cümlesini kurdu. Gündeminde ise CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı özür tartışması var. Özellikle gezi olayları ile ilgili sert konuştu. Çıkıp özür dilemesi gerekenler, polise saldıranlar, belediye otobüsünü ateşe verenler, esnafın camını çerçevesini indirenler dedi.
Çıkıp özür dilemesi gerekenler Atatürk Kültür Merkezi'nin duvarlarını hakaret pankartlarıyla kirletenlerdir. Çıkıp özür dilemesi gerekenler polise saldıranlar, belediye otobüslerini ateşe verenler, esnafın camını çerçevesini indirenlerdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Gezi Parkı olayları üzerinden başlattığı özür polemiğine noktayı Marmara Üniversitesi'nde kendi adının verildiği külliyenin açılış töreninde koydu.
Bugün şahsen ayrı bir heyecan içerisindeyim. Marmara Üniversitesi Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ni açmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Gezi Parkı olayları için meşru bir eylem değil dedi ve ekledi.
Gezi olayları ile ilgili bağımsız Türk mahkemeleri hükmünü vermiştir. Şimdi bakıyorsunuz birileri çıkıyor, sapla samanı karıştırarak bu meseleyi tekrar gündeme getirmeye çalışıyor. Kimse kusura bakmasın. Ama biz bu gerçeklere gözlerimizi kapatamayız.
CHP'ye eleştirilerini ırkçılık üzerinden sürdürdü Erdoğan.
14-28 Mayıs seçimlerinde karşımızdaki aday 3-5 oy uğruna ırkçılığın ve yabancı düşmanlığının adeta bayraktarlığını üstlendi. Yöresindekiler arasında bir vicdan sahibi de çıkıp tek bir cümle kuramadı. Türkiye'de ırkçılık adı altında topyekün Türkiye düşmanlığı yapılmaktadır. Tarihinde sömürgecilik ayıbı olmayan bir devletiz. Hiç kimse bu beyaz sayfaya leke bulaştıramaz.
Eski defterleri de açtı.
Hem 27 Mayıs öncesinde hem de 12 Eylül darbesi öncesinde emellerine ulaşmak için hep gençleri kullandılar. 2002'de Aziz milletimizin teveccühüyle göreve geldiğimizde Türkiye'nin bir daha böyle bir tuzağa düşmemesi için daima çok dikkatli olduk. FETÖ'cü hainlerin ne de kendini milletten üstün gören bürokratik oligarşinin milli iradeyi gasp etmesine izin vermedik.
Cumhurbaşkanı konuşmasını AK Parti iktidarında eğitimde atılan adımları da sıralayarak noktaladı.
2002'de 76 üniversitemiz varken bugün bu sayı 208'e yükseldi. Önümüzdeki dönemde çok daha fazlasını yapacağız.